Merhaba, benim adım Chris ve size kekelemeyi hemen nasıl durduracağınızı açıklamak istiyorum. Bu yöntem ne doktorlar gerektiriyor ne de ilaçlar. Ayrıca oldukça basit bir süreç. Şöyle ki, konuşurken beynimizin bir tarafını, şarkı söylerken ise diğer tarafını kullanıyoruz. Benim keşfettiğim şey şu: eğer bir kekemelik sorununuz varsa, konuşmaya başlarken kısa bir an için şarkı söylediğinizi hayal edin. Bu durumda hiç kekelemezsiniz, inanması zor ama bu kadar basit. Örneğin, gençken "River Road" adlı bir yolu söylemek benim için oldukça zordu. Bazen hala yetişkin olarak kekeliyorum ama eskisi kadar değil. Gençken "River Road" diye takılırdım ve bu beni çok sinirlendirirdi. Daha sonra insanların şarkı söylerken beynin diğer tarafını kullandığını öğrendim. Muhtemelen konuşurken kekemelik yaşayan ama şarkı söylerken hiçbir sorun yaşamayan bazı şarkıcıları duymuşsunuzdur. Örneğin, bir country şarkıcısı vardı ama şu an adını hatırlayamıyorum. Onu gördüğümde kafamda bir şeyler dank etti ve "Bir saniye, dur bakayım" dedim. Şimdi "River Road" derken konuşmadan önce şarkı söylüyormuş gibi davranıyorum ve kekeleyerek söylemek yerine sorunsuz bir şekilde çıkıyor. Bu yöntemi sürekli kullanabilirsiniz. Gerçekten harika ve oldukça etkileyici. Şimdi "River Road" diyeceğim. Gördüğünüz gibi, beynime şarkı söylediğimi söyledim ve bu hiç sorun yaratmadı. Eğer bunu denerseniz umarım kekemeliğinize yardımcı olabilir. Kekemelik gerçekten sinir bozucu olabilir, ancak bu yöntem sizi sosyal durumlarda daha rahat hissettirebilir. İzlediğiniz için teşekkürler, harika bir gün geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.